Again, who make uh, last play, player win the game. You understand? Bro, it's okay.
Haydi.
Haydi skor, skor.
E, iki maçtır takımın başındayım. Kimi şanssız maçlar e, kaybedilmiş önceki süreçte, kimi şanssızlıklar yaşamış takım. Dolayısıyla kimi güven kayıpları yaşanmış takımın içinde ama şu an baktığımda gayet iyi çalışan, kendine güvenini tekrar elde etmeye başlayan bir takımım var. Dolayısıyla bu da bana geleceğe umutla bakma fırsatı veriyor. Galatasaray maçındaki performanstan, yani maçtan sonra da söylemiştim. Özellikle savunma performansından me- e, memnunum tabii ki takımın. E, yeni olmanın getirdiği e, kimi düzenlere adapte olma konusunda kimi sıkıntılarımız oldu her iki maçta da. Özellikle Çukurova'nın çok fiziksel oyunu bunu çok göz önüne getirdi. Çok ön plana çıkardı ama baktığınız zaman Çukurova maçında da çok kötü savunma yaptığımızı düşünmüyorum. Ee, bu anlamda hani ilerleme kaydettiğimizi söyleyebilirim. İyi, daha iyi savunma yapan bir takım olmaya gayret ediyoruz. Ee, hücum gücümüzü geliştireceğiz. Burada Pedi'nin de takıma katılmasıyla beraber e, bir miktar elimiz rahatlayacaktır. E, dolayısıyla elimdeki malzemeden gayet mutluyum, memnunum ve ligde kalmak için, hatta hatta daha ileriye gitmek için yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani dört gündür e, o maça hazırlanıyoruz. Artık iki antrenmanımız, iki to- toplantımız kaldı Antalya maçı ile ilgili. E, şu ana kadar özellikle kendi hücumumuz üzerinde durduk. Bundan sonra da e, savunmadaki kimi ayarlamaları yaptıktan sonra maça hazır olacağımızı düşünüyorum cumartesiye kadar.